Herkese yeniden merhaba. Ailecek bir Akçay tatiline çıkıyoruz. Evet, moladayız. Benzinlik tuvaleti. Ah, mola vermek çok güzel değil mi ya? Saçlarımı boyadım, nasıl? Tabii burada pek belli olmuyor da. Neyse. Güzel mi? Sen de mi aldın?
Aha.
Isırabilir miyim bir kere?
Ya ben de aslında kaşarlı salamlı alacaktım ama kaşarlı salamlı almadığımı fark etmemişim.
Vardığımız gün biraz denize girdik. Sonra da akşam oldu. Evde Türk kahvesi içip balkonda oturuyoruz.
Ne oldu?
Böcek bir şey geldi beyaz.
Beyaz.
Ben içeri gidiyorum biraz. Akşamda tabii ki inci boncukçu gezmeye çıkıyoruz. Her tatilde olduğu gibi bir daha asla takmayacağım takılar aldım. Kolyeler, küpeler. Günaydın. Bugün akşama doğru geldiğimiz için çekesim gelmedi, yorgundum. Şimdi kahvaltılık almaya gidiyoruz. Çok sıcak. Bugün uzmanların dışarı çıkmayın dediği gün. Buradan sağa döneceğiz galiba. Alışverişimizi yaptık. Orada çekemedim çünkü neden? Utangaçlık. Domates doğruyorum o zaman. Oo. Oha, iyi ki kapatmışım camı. Baya yer sofrası şeyi silkeledi ha.
Evet, ekmek parçalarından kim?
Oha. Üst kattaki.
Kahvaltımı yaptım. Çok sıcak. Şimdi biraz şuraları toplayayım. Sonra da deniz. Ertesi gün de Ören'e gidelim dedik. Arabayla olduğumuz yerden 15-20 dakika bir mesafedeydi. Ya Ören'i çok beğendim. Deniz yine çok dalgalıydı ama çok sevdim. Çok daha sakindi. Akçay çok kalabalıktı. Burası daha daha hoştu. Daha ağaçlık, böyle daha tatlıştı yani. Daha çok hoşuma gitti. Ören'e geldik. Yaşasın. Gün batımında da bu belediyenin yeriymiş. Buraya geldik, işte çay içtik, gözleme yedik. Burada günübirlik takılmak bana yetmedi. O yüzden seneye tatile gelmek istiyorum buraya. Aa, ne güzel bayraklar.
Birlikte söyleyelim mi? Tatlı gülüş pek yaraşır.
Bu müthiş sanatsal heykeli de size göstermek istedim.
Ben burayı çok sevdim. Çok huzurlu. Selam. Tatilimizin ikinci gününün akşamındayız. Neler yaptık hızlıca bir özetleyeyim. Şimdi biz Akçay'dayız. Dün geldik Akçay'a. Dün burada denize girdik. Sonra akşam da sahilde, kordonda gezdik. Takıcılara, tokacılara falan baktık. Bugün de Ören'e gittik denize girmek için. Ören de çok güzel bir yer. Ama iki gündür geldiğimizden beri deniz çok dalgalı. Deniz çok dalgalı olduğu için pek yüzülmüyor. Ama güzeldi, deniz sıcak. Çok küçükken gitmiştim Ören'e, o yüzden hatırlamıyordum nasıl bir yer olduğunu. Çok güzelmiş, çok sevdim. Akçay'dan daha çok sevdim. Burası biraz daha şehir gibi, orası daha böyle daha tatil yeri gibi geldi. Daha yeşillikli. Denize girince böyle oluyor işte. Bu dalgasını seviyorum ama biraz da homeless saçı gibi oluyor. O zaman yarın görüşürüz. Burada size günaydın demeye çalışıyorum. Ama henüz sesim açılmadığı için söyleyemiyorum. Hemen bir kahve yapmak için kolları sıvıyorum. Önce bir soğuk su içelim. Cezvemiz ve sütümüz. Kahvemizden cezvemize koyuyoruz. Eskiden yani çocukken olduğunu düşünüyorum. Sütlü Türk kahvesi içtiğimi hatırlıyorum. Küçüklüğümden beri kahve çok seviyorum. Herkes uyurken erkenden kalkıp oturup bir kahve içmek çok keyifli geliyor bana. Ama tabii bir kişi uyanıyor. Fazla sürmüyor bu tek başına saadet. Yine cırcır böcekleri eşliğinde ekmek almaya gidiyoruz. Ekmek almaya gidiyoruz. Simit ve ekmek kahvaltı için.
Kaşarlı poğaçadan ikişer tane.
İki tane de açma olan.
Açmadan
Ha, iki tane de açma olan.
Ha, iki tane de açma.
Evet, kameraya konuş, anlat. Neredeyiz şu anda?
Biz şu an Akçay'dayız. Balıkesir'de. Bugün 3. günümüz. Ne anlatayım? Kedi çekelim önce. Neyse. Dün hava çok sıcaktı ama ben zaten akşam anlattım evde bugüne kadar ne yaptığımızı. Başka ne anlatayım mesela, sen soru sor. Soramadı. <laughs> Erkenden kalktım. Kahvemi yaptım. Bulaşıkları yıkadım. Şimdi de kahvaltı için simit aldık, açma aldık. Ekmek aldık. Sonra da <laughs> normalde kameramanlar geri geri yürür, ben geri yürüyorum. Kahvaltı yapacağız, annemleri uyandırdım. Onlar çay demleyecek. Böyle güzel Akçay'da bir aile tatili. Ben şnorkel getirdik ama deniz çok dalgalı olduğu için hiç kullanamıyoruz. Hiçbir şey görünmüyor. Kahvaltıdan önce akşamdan serdiğimiz şeyleri topluyorum. Bugün de Altınoluk sahiline gitmeye karar verdik. Burası da çok güzeldi. Bugün ilk defa deniz dalgalı değildi bu arada. O yüzden şnorkelle balıkları falan izleyebildim. Zevkli oldu. Denizden çıktık. Eşyalarımızı bırakıp yemek yemeye gideceğiz. Altınoluk'tayız hala. Çok güzel bir yer değil mi ya? Şimdi yine muhteşem sanat eserleri göreceksiniz.
Nasrettin Hoca eli çok güzel ya.
Evet, sonunda yemek yemeye oturuyoruz. Burayı da biraz İstanbul Maltepe sahiline benzettim. Altınoluk'tan geldik. Yorulduk. Çok ufak bir cilt bakımı ve saç. Öyle işte yüzüm falan çok kurudu. Saat geç oldu ama bir de bir yorgunluk çayı içip günü kapatma zamanı. Bu akşam balkonda oturup çay içip isim şehir oynadık. Çok eğlendik. Ve sonra bahçeden böyle yaprak hışırtıları sesi gelmeye başladı. Yani pek bir kedi sesine de benzemiyordu. Sonra bir baktım iki tane kocaman kirpi, tombullar ve bir <laughs> tanesi böyle yan zıplaya zıplaya tavşan gibi yürüyordu. Çok komiklerdi ya. Günaydın. Yine markete gidiyoruz. Ekmek almaya. Günaydın kocacığım.
Evet hocam.
<laughs> Çok sıcak. Bugün de Akçay'da denize girelim dedik. Bir ilk geldiğimiz gün girdik, bir de bu artık 3. gün mü 4. gün mü hatırlamıyorum. Bu köpek de sahibinin dediğine göre serinlemek için köprüye giriyormuş ama bize göre kurbağa avlamaya çalışıyordu. Lunapark'a gitmeden önce bir yemek molası.
Şunları ben heykel zannetmiştim ama değillermiş. Ne bunlar? Kaz mı, martı mı? Meşhur sarı kız heykeli ve kazları. Ya bunun hikayesini hatırlamıyorum bu arada. Neyse, kaosa hazır olun. Her makineden farklı bir şarkı çalan, kaos dolu bir ortam. Lunapark'ta hiçbir şeye binmem. Sadece dolanırım, milletin çantasını tutarım ve giderim. Çok mutluyum. Tam benim ortamım. Günaydın. Yarın dönüyoruz. Sütlü Türk kahvemi yaptım. Bulaşıkları yıkayacağım. Ev halkı hala uyuyor, o yüzden sessiz konuşuyorum. Şimdi tatil bitince de dinlenmem <laughs> gerekecek. Bu tatilin yorgunluğunu atabilmek için. Evimi, kedilerimi, fidelerimi hala yaşıyorlarsa özledim. Yatağımı, yastığımı. Yemek yemeye çıktık saatte. Hava da bayağı rüzgarlı.
Tamam, keseriz sonuçta video. Böyle bir alet. Arkadaşlar Alaçatı'dayız.
Alacağım ama.
Alaçatı değil miydi?
<laughs> Akçay.
Neydi? Akçay. <laughs>
Bak bir tutsam. Bir şey diyeceğim bak, benim yüzümün burası daha zayıf.
Hı.
Burası daha şişko. Fark ettin mi? Bana mı öyle geliyor?
Aa. <laughs> Aa. Bu yanan daha şişko.
Merhaba. Çekim tabii.
İşler, kanatlar, köfteler. Hanımefendi.
Teşekkürler. Sağ olun. Ve artık dönüş vakti geldi. Çok güzel, yeten bir tatildi. Tabii ki en sonunda bir Susurluk'ta ayran ve tost ve höşmerim yemezsek olmazdı. Videoyu beğendiyseniz ve beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendime dublaj yaparım diye sessiz sessiz bir şeyler anlatmıştım ama ağzımı okuyamadığım için öyle oldu. Neyse. Görüşürüz.